İnsanoğlu birbirini ne kadar tanır ve gözlemler ise bilgi alışverişi o kadar fazla olmuş, yeni dönemlere adım atmıştır. İnsanoğlunun faaliyetlerini kısıtlayan en önemli iki faktör ise ilk zamanlardan beri iklim ve yeryüzü şekilleri olmuştur. Tarih öncesi çağlara baktığımızda insan ilk olarak taşı kullanmıştır. Paleolitik yani eski taş dönemi insanlık tarihinin en uzun yaşanan dönemidir. Bu devirde dünyaya hakim olan soğuk hava insanların yeryüzünde değil, mağaralarda yaşamasına sebep olmuştur. Bu devrin en önemli icadı ateştir. Ateş, insanoğlunun hayata tutunmasını kolaylaştırmıştır. Beslenme tarzı olarak avcılık ve toplayıcılıkla hayata tutunmaya çalışan insanlara dair Anadolu'da ilk işaret Dursunlu ve Yarımburgaz mağaralarında karşımıza çıkmaktadır. Mezolitik yani Orta Taş devrinde ise insanlar köpeği evcilleştirmiştir. Mikrolit denen üçgen şekilli taştan aletler yapmaya başlamıştır. Devrin ikinci yarısında iklim yumuşaması ile yeryüzüne inebilen insan kompozit yani birden fazla malzeme ile alet yapmaya başlamış ve bu genelde ahşap ve taş olmuştur. Bu dönemde Akdeniz'de tarım yapmadan sadece sığınma amaçlı Natufyen kültürü dediğimiz yerleşimler görülse de tarım yapılmadığı için bu faaliyet yerleşik hayat geçiş olarak kabul edilmez. Gordon Childe'in verdiği ismiyle Neolitik yani Yeni Taş Devri insanlık tarihi için dönüm noktasıdır. Bu dönemde insanlar tarım yapmaya başlamış, köyler kurmuş, özel mülkiyet ve toplumlar içi üreten ve tüketen, zengin, fakir gibi farklılıklar ortaya çıkmaya başlamıştır. Bu devre dair önemli diğer detaylar ise hayvanlar evcilleştirilmeye başlanmış, tapınaklar oluşturmuş ve figurin dedikleri tanrı heykelcikleri üretmişlerdir. Diyarbakır Çayönü, tarımlı köy olarak ilkler arasında yerini alırken, Göbekli Tepe insanoğlunun ilk tapınağı olması açısından önemlidir.